Sayın Bakan Kirişçi yapmış olduğu açıklamada yedi bin dört yüz elli liradan buğdayı aldık. dört bin beş yüz liradan sanayicimize veriyoruz. iki bin dokuz yüz elli lira sübvanse ediyoruz. Un yapıp bunları fırıncılara versinler. Biz görevimizi yaptık ifadesini kullandı. Özünde Sayın Bakan bu söylediğiyle yalnızca ekmeğin buğdaydan undan ibaret olduğunu düşünerek ifade ettiğini varsayıyorum. Çünkü ülkemizde buğdayın üretilmesinden doğrudan Tarım ve Orman Bakanlığı sorumlu. Eğer siz ilk düğmeyi yanlış iliklerseniz sonrasında bu sorunların yaşanması olağan olur. Ülkemizde üç buçuk milyon hububat alanı hektar olarak ekim dışı kaldı. Girdi maliyetleri düşürülmedi. Gübrenin, mazotun, tohumun, ilacın üreticiye erişiminde gerekli destekler verilmedi. Böyle olunca da maliyetler arttı. Üreticiden buğday doğal olarak Temo'ya geçiş fiyatı maliyetler üzerinden değerlendirildiği için daha yükseldi. Burada yapılması gerekli olan ilk iş öncelikle üretim maliyetini düşürmek. Yani buğdayın üretim maliyeti düşerse onun una dönüşüp daha sonra da ekmeğe erişimi uygun fiyata gelir. Aksi takdirde sorunlar katlar. Ekmeğin gramajı iki yüz gram, iki yüz elli gram ve iki yüz yirmi gram olarak ülke genelinde değişiyor. Bazı illerde fiyat artışına gidilmedi, gramaj düşürüldü. iki yüz elli gram ekmek iki yüz grama geriledi. İçerik olarak da ekmeğin katkılarıyla fiyatı çoğu yerde, özellikle büyük kentlerde çok katladı. Çarşı ekmeği, yani dar gelirlerin somun ekmeği ise belediye halk ekmekte üç üç buçuk lira arasında satılırken piyasada beş liradan satılıyor. Niğde'de iki yüz gram ekmek şu anda üç buçuk lira. elli kiloluk un dört yüz lirayla beş yüz lira arasında fırıncılar tarafından satın alınıyor. Vade, ödeme, alım miktarına göre de bu fiyatlar değişiyor. elli kilogram undan iki yüz gram ekmek ortalama üç yüz somun elde ediliyor. iki yüz gram ekmekten yüz elli üç gram un var. Halen tahsisi unun çuvalı da üç yüz altmış beş liradan nakliye dahil toplu alım yapan yerlere ulaştırılıyor. Bunun için Bu undan doğrudan ekmek yapma şansı olmadığından paçal yapılarak kaliteli un alınıp bu una karıştırılmak mecburiyeti var. Öyle olunca da fiyat artışı yalnızca un için dahi önceki yıllara göre ciddi anlamda yükselmiş durumda. Son gelen zam ile mayanın kolisi üç yüz elli liraya çıktı. Bir yılda mayaya yüzde yüz altmış üç zam geldi ve yurt dışından ithal maya da getirilmesine rağmen maya artışındaki fiyat artışı da devam ediyor. Mayadaki fiyat artışı da devam ediyor. Tuz, su, elektrik, doğalgaz, akaryakıt, nakliye, kira ve işçilik ile şu anda fırınlar zararına çalışıyorlar. Fırınların zararına çalıştığı yerde vatandaş da tüketici de ekmeğe daralttı, kıstı, sofrasındaki ekmeği küçülttü. Niğde'de ekmeğin kilosu on sekiz lira civarındayken İstanbul'da ekmeğin kilosu şu anda yirmi beş lira. İstanbul'da simit de bir yetmiş beş liradan iki bin on dokuz yılında satılırken bugün beş liraya geldi. iki bin yirmi yılında asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira iken ekmek iki liraydı. Vatandaş bin dört yüz on iki adet ekmek alabiliyordu. Asgari ücret halihazırda beş bin beş yüz lira. Eğer ekmek yedi buçuk liraya çıkarsa alabileceği ekmek yedi yüz üç, yedi yüz otuz üç adede düşüyor. İki yılda soframızda altı yüz yetmiş dokuz adet ekmek asgari ücret üzerinden eksilmiş olacak. Buradan bir hesaplama yaparsak asgari ücretin en az on bin beş yüz doksan lira olması gerekiyor ki ekmeği tüketenler iki bin on dokuz koşullarında bir ekonomik olguya erişsinler. TÜİK mu-, muhtemelen ekmek fiyatlarını da hesaplamalarında halk ekmek üzerinden yapıyordur. Piyasada ekmeğin bu fiyat artışından da TÜİK'in çok haberdar olduğunu düşünmüyorum. Zeytinin kilosu elli lirayla doksan lira arasında değişiyor. Peynirin kilosu elli iki lirayla seksen lira arasında değişiyor ama kaliteli bir peyniri yüz kırk liradan aşağı almak mümkün değil. beş kişilik bir aile bir günde on ekmek tüketse, kahvaltısında yirmi liralık zeytin, yirmi beş liralık peynir ve ekmekle beraber en az yüz yirmi lira harcaması gerekiyor. üç bin altı yüz lira tutarında kahvaltı için yalnızca gideri olan bir emeklinin maaşı üç bin lira olduğuna göre hiçbir şey harcamadan ısınmaya, elektriğe, doğalgaza, suya, giysiye, eğitime para harcamadan yalnızca kahvaltı için harcayacağı para beş kişilik bir ailenin üç bin altı yüz lira tutuyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın çağrısına eğer uydu da karı koca üç de çocuk yaptıysa beş kişinin bugünkü şartlarda bir kahvaltıyla dahi aldığı parayla geçinebilme olasılığı ortadan kalktı. Bunun yanı sıra ekmekle ilgili sorun en çok tüketilen olduğu ve en kolay da erişildiği için çok konuşuluyor. Çünkü ekmekteki fiyat artışının doğrudan vatandaşın yaşamını daraltacağı gıda anlamında görülüyor. Bunun çözümünü yaklaşık beş yıldır sürekli söylüyoruz. Çünkü Adalet Kalkınma Partisi fiyat istikrarı adı altında iki bin on dört yılından beri çalışma yaptığına göre sürekli bir fahiş fiyatın varlığını da kabul ediyor. Doğru olan tarım politikalarını değiştirmek, planlı bir tarımla üretim alanlarını genişletip maliyet noktasında çiftçiye destek vermek, mazotun Ö T V'sini, K D V'sini kaldırmak, gübreyi sübvanse etmek, daha ilk üretim aşamasında maliyetleri düşürerek girdi maliyetlerinde meydana gelecek düşmeyle üretimin daha uygun fiyatla üretilmesini sağlamak. Bunun yolu açılmadığı takdirde ekmek yedi buçuk liraya çıkar. Önümüzdeki Mayıs ayına kadar ekmeğin fiyatı iki yüz elli gramının on liraya kadar da yükselme olasılığı var. Çünkü üretimle ilgili maliyetlerdeki artış sorunu katlıyor. Bir de ülkemizde mevsim kurak gidiyor. Kuraklık nedeniyle özellikle ekimi yapılan hububatta rekolte düşme olasılığı da yüksek. Çünkü sulu tarımda bir dönemde sekiz yüz elli kiloya yakın buğday hasat edilirken kuru tarımda iki yüz yetmiş kilo TÜİK'in verilerine göre bir dönümde buğday elde ediliyor ve bunun da bazı bölgelerde yüz kırk kiloya kadar düştüğü, e, kuraklığın etkisine göre de bunun daha da aşağılara indiği de biliniyor. Yurt dışındaki gelişmeler gözlendiğinde dünya piyasaları Ukrayna-Rusya savaşındaki hububattaki oynaklığa da doğrudan bağlı olduğundan yurt dışı piyasalarının hızlı yükselmesi Türkiye'deki buğdayın fiyatında da artışı getireceğinden buğdaydaki artışın una yansıması, unun yanı sıra mayanın, suyun, elektriğin, doğalgazın, nakliyenin, işçiliğin, Artması ekmeğe erişimi dahi sorunlu kılacak. Bazen diyorlar ki her ürün rafta var. Her ürünün rafta olması kıtlığın olmadığı anlamına gelmez. Önemli olan o raftaki ürüne yurttaşların erişebilir olması. Bugün çoğu yerde yurttaş markete girdiği zaman geçmişte aldığı ve tükettiği ürüne bakıyor, geçiyor. Çünkü alım gücü onu almasına olanaklı değil. Giysi fiyatlarına gelen zamların yanı sıra gıdaya gelen zamlar da aldığımız zaman giderek ekonomideki kriz derinleşiyor. Ekonomikteki derinleşen kriz yoksul kesimleri de ciddi anlamda mağdur ediyor. Kamuoyuyla bunları paylaşıyoruz ki iktidar esas işin özünü görsün ve işi merkezinde, yani ilk başladığı üretim aşamasında müdahale etsin istiyor.